Balkanlarda savaş oyunları. Cumhurbaşkanı Vucic orduya hazır ol emri verdi. Sırp Bakan Vucevic, yerel bir televizyon kanalında, ülkesiyle Kosova arasındaki sorunlara yönelik açıklamalarda bulundu. Vucevic, Vucic, orduya hazır ol emri verdi. Ordu, Kosova'daki durumlar nedeniyle teyakkuzda ifadelerini kullandı. Sırbistan ve Kosova arasından bir süredir yaşanan gergin bekleyiş Sırbistan'dan gelen son açıklamayla yeniden tırmanışa geçti. Sırbistan Savunma Bakanı Milos Vucevic, Cumhurbaşkanı Vucic'in orduya hazır ol emri verdiğini söyledi. Sırp Bakan Vucevic, yerel bir televizyon kanalında, ülkesiyle Kosova arasındaki sorunlara yönelik açıklamalarda bulundu. Vucevic, Vucic, orduya hazır ol emri verdi. Ordu, Kosova'daki durumlar nedeniyle teyakkuzda ifadelerini kullandı. Sırbistan'ın ciddi bir ülke olduğunu ve bu sebeple kimsenin savaş oyunları oynamaması gerektiğini belirten Vucevic, ülkesinin diyalogdan yana olduğunu vurguladı. Vucevic, ordunun, aynı zamanda başkomutan olan Vucic'in emriyle, Kosova ve Sırbistan'daki Sırpları korumak adına her emri yerine getirmeye hazır olduğunu ifade etti. Ülkesinin barış ve istikrardan yana olmasının güçsüzlük ve korkaklık olarak değerlendirilmemesi gerektiğine dikkati çeken Sırp Bakan, ülke ordusunun eskiye oranla daha güçlü olduğunu kaydetti. Askeri sevkiyat başladı. Sırp ordusu askeri teçhizatının sınıra sevk edildiğine ilişkin videolar sosyal medyaya düştü. Erdoğan'ın rolü çok önemli. Sırbistan Cumhurbaşkanı Vucic Ekim ayındaki Türkiye ziyaretinde, Kosova-Sırbistan arasındaki gerginliğe ilişkin, Cumhurbaşkanı öncülüğünde, Türkiye'nin bölgedeki istikrarın korunmasındaki yapıcı rolü çok önemli, demişti. Kosova-Sırbistan arasında yaşanan gerginlik. Kosova hükümeti, Temmuz sonunda, Sırbistan'a mütekabiliyet ilkesi doğrultusunda, Sırbistan kimlik kartlarıyla Kosova'ya giriş, çıkış yapanlara geçici beyan formları verilmesi ve Sırp makamları tarafından Kosova'daki Sırplara verilen araç plakalarını, RKS plakalarına dönüştürülmesi ile ilgili kararların yürürlüğe gireceğini duyurmuştu. Kosova'daki Sırplar, buna tepki göstererek, ülkenin kuzeyindeki sınır geçişlerini kapattı ve ülkede gerilim arttı. Kosova hükümeti, daha sonra Sırbistan ile sınır kapılarına giden yollara konulan tüm barikatların kaldırılması şartıyla krize neden olan uygulamayı 1 Eylül'e erteleme kararı almıştı. Kosova tarafı, son olarak, yasa dışı olarak nitelendirdikleri araç plakalarının yeniden tescil sürecinin Nisan 2023'e ertelendiğini, bu araçların sahiplerine önce uyarıda bulunulacağını, ardından ceza verileceğini ve son olarak test plakaları yerleştirileceğini duyurmuştu. Sırpların Kosova'daki katliamları. Sırp güçlerin 1999'da Kosova'daki Arnavutluk kökenli vatandaşlara yönelik katliamlarını bugün hala unutulmadı.
Bosna'daki Srebrenica katliamından sonra Balkanlarda yaşanan ikinci en büyük katliam olarak bilinen Reçak katliamında, Reçak köyünde 45 sivil toplu şekilde katledilmişti. İnsan Hakları İzleme Örgütü'ne göre 40 bin kişilik kasaba Sırp güçleri tarafından yok edildi ve Kosova'nın bütün büyük şehirleri arasında sivillere yönelik en şiddetli saldırılara tanık oldu. Yerel halktan yaklaşık 1500 kişi öldürüldü. Bu da Kosova'daki çatışmalar sırasında verilen toplam kurban sayısının yaklaşık %12'sini oluşturuyor. Kasabanın yaklaşık 200 sakini ise halen kayıp. İnsan Hakları İzleme Örgütü'ne göre bir evde yaşları 2 ile 73 arasında değişen 20 kişinin katledilmesi gibi vahşet sahneleri de yaşandı. Hayatta kalanlar, köydeki Sırp topluluğunun üyelerinin katliamı gerçekleştiren Sırp güçlerine yardım ettiğini söylüyorlar. Etnik olarak Arnavut çoğunluğa sahip olan Kosova, 2008 yılında Sırbistan'dan tek taraflı bağımsızlık ilan etti. Belgrad ve müttefikleri Çin ve Rusya tarafından tanınmadı. Yaklaşık 100 ülke ise Kosova'nın bağımsızlığını tanıdı.